Veysel Bey, ne kadarlık alanda ayçiçeği ektiniz bu sene?
600 dekar.
Nasıl? Maliyetler nasıldı? Sizi zorladı mı?
Maliyetler çok yüksek. Geçen yılki maliyetlerin belki 10 katı maliyet var bu sene. Yani mazot fiyatları olsun, gübre fiyatları olsun. Gübrelerin bunların dibine atılırken hepsi 15 lira, 14 lira kilosunu gübreye aldık biz bunlara. Mazotu 25 liradan 30 liradan aldık. Yani bunları bir bu hale getirdik ama bir Allah bilir bir ben bilirim nasıl getirdiğimizi.
Çiftçi şu an fiyat biliyor mu? Fiyatlar belli mi ayçiçeğinde?
Çiftçi hiç fiyat bilmiyor. Yani bu ürünler hasat zamanı gelmeden önce 17 lira 18 lira diyorlardı. Hasat zamanı yaklaşıyor şimdi 8-10 liradan bahsediyorlar. Yani devletimizin bir an önce bu fiyatları açıklaması lazım. Ne değişti de hayatta 10 gün içerisinde bu fiyatlar buralara geldi?
Çiftçiyi ne kurtarır? Kaça satarsa ayçiçeğini?
Yani şu durumda geçen yılki maliyetleri kıyasladığımızda 15 liradan aşağı olmaması lazım.
Türkiye'nin en erkenci hasatı yapılan Çukurova'da ayçiçeği üreticileri ayçiçek fiyatıyla ilgili, ön alım fiyatıyla ilgili endişeli bir bekleyiş içerisindeler. Çünkü geçen yıl 6 liraya sattıkları ayçiçeği fiyatının karşılık bu yıl ürettikleri ürünün ilaçtan tohuma, gübreye hepsi en az 3-4 kat oranda artmış durumda. Bugün üreticinin ayçiçeğinin bir dekarına yapmış olduğu maliyet 1500 TL. Susuz şartlarda 150 kilogram bir ürün aldığını düşündüğümüzde 1 kilogram ayçiçeği fiyatının 15 liradan aşağıya olmaması gerekiyor ki çiftçiyi kurtarsın, dekarda yüksek alanlarda birazcık olsun para kazansın. Aslına bakacak olursanız geçtiğimiz yılda Rusya ile Ukrayna arasındaki savaştan dolayı bir yağ krizi yaşanmıştı. Ülkemizde yaşanan yağ krizinin ve bu utanç manzarasının tek sebebi aslında AKP iktidarıdır. İşte AKP yerli üretimi desteklemediği için, yerli çiftçilere ürettirmediği için Ukrayna'dan yağ ithal etmek durumunda ve bağımlı kalmak zorundayız.
Bu nedenle ülkemizde aslında üretecek kapasiteye sahibiz. 600 bin hektar alanda ülkemizde ayçiçeği üretimi yapılmaktadır. Bunun karşılığında 2 milyon ton civarında üretim gerçekleştiriyoruz. Ülkemizin ihtiyacı ise 3,5 milyon ila 4 milyon ton arasında olduğunu düşünecek olursak her yıl 1 milyon tonun üzerinde 1 milyar dolar parayı yurt dışındaki çiftçilere tarıma kaynak aktararak ithalat yapıyoruz. Bunun nedeni AKP'nin iş bilmez politikalarıdır. Oysa ki AKP iktidarı çiftçimize ürettirseydi ya da buradaki üretilen alanlarda birim alanlara yapılacak sulama yatırımlarıyla elde ettiğimiz verimleri iki katına çıkarıp 4 milyon tonu çok rahatlıkla sağlayabilirdik. AKP iktidarına seslenelim. Bir kez de olsun bizlerin seslerine kulak verin. Bir kez de olsun çiftçinin sesine kulak verin ve bu dönemde bir an önce bu aşırı yükselen girdilerin karşısında açıklanacak fiyatı bir an önce açıklayın. 15 liradan aşağı fiyat açıklamayın. Çiftçimiz rahat bir nefes alsın. Ukrayna'ya ve Rusya'ya da ham yağ, yağ bağımlılığımız ortadan kalksın. Gördüğünüz gibi bir hasata ramak kaldı.
Evet.
Çok yakın bir zamanda bölgemizde hasat başlar ama çiftçimiz kara kara düşünüyor.
Evet.
Niye? Çünkü bunun fiyatı belli değil.
Fiyat yok daha. Fiyat yok. Evet.
Bu alım birlikleri de bunu almazsa bizim bölgemizde çiftçi nereye satıyor daha çok? Tüccara mı?
Yani tüccara satacak, tüccara açığa dökecek, bekleyecek.
Tüccara satıyor.
Ondan sonrasıyla artık fiyatlar nasıl gelişir bilemiyoruz.
Evet.
Yani bir an önce şey açıklanmış olsa en azından çiftçi de nereye dökeceğini, nasıl iş yapacağını bilir.
Rahat bir nefes alır. Evet.
Ama